Bizim anlamakta zorlanacağımız bir şey var. O da şu. Eğer Önder dedikleri Apo bir çağrıda bulunmuşsa bu çağrıya karşı çıkacak olan kişilerin pek de hoşlarına gitmeyecek bir takım müeyyidelerle karşılaşma riski çok fazla. Bu müeyyideler nedir bilmem. Ama eninde sonunda kızarım sana ha falan değildir muhtemelen. Nedir konu? Biz benzerlerini nerede gördük? İşte daha önce HADEP'li, işte şimdi DEM'li belediyeler falan söz konusu olduğunda başkanlar, eş başkanlar ve sonra kulağımıza çalınan haberlerden diyelim ki başkanı bir müstahdemin kalorifer odasına götürerek sigaya çektiği, fırçaladığı, bayağı hırpaladığı ve dolayısıyla bir anlamda onları orada aday gösterilen ve seçilmesini sağlayan gücün değişik şekillerde kontrol ettiklerini falan filan gördük. Dolayısıyla buradaki olay ne? Kandil'den ya da ne bileyim başka yerden ya da Avrupa'dan şuradan buradan karşı çıkan birileri, Apo'nun taleplerine karşı çıkan birilerinin Apo düşünüp taşınıp bu karara varmış ve bu çağrıda bulunmuşsa buna karşı çıktıklarında başlarına gelecekleri bilmiyor oldukları düşünülemez. Bu süreci galiba biraz da böyle okumak gerekiyor. Efendim bu doğru mu? Bilmem. Doğru yanlış değil. Neden? <clears throat> Hamama giren terler diye bir laf var. Siz <clears throat> bir terör örgütündeyseniz ve bu terör örgütü içerisinde 1978 ya da 84'ten beri sık sık infazların yaşandığı bir sır değilse, niye? Çeşitli sebeplerle haklılığı haksızlığı <clears throat> kendi içinde olan bir şey bu. Dolayısıyla burada da bir çağrı var ve bu çağrıyla alakalı demek ki yaptırım gücü de var ki biz işte bugün mesela elhamdülillah sürecin oldukça ciddi bir kırılım noktasına geldik. Ya gördüğümüz neydi? Gördüğümüz bir tür prova, bir tür fragman.